Suudi Arabistan'ın Uhud Dağı'nın eteklerinde yıllardır kimsenin dokunmadığı bir yer vardı. Burası Peygamber Efendimizin en sevdiği amcası olan Hamza bin Abdülmuttalib'in kabriydi. İslam tarihinde şehitlerin efendisi olarak bilinen Hamza, Uhud Savaşı'nda İslam'ın yücelmesi uğruna canını feda etmiş, cesareti, imanı ve sadakatiyle Müslümanların gönlünde ölümsüz bir yer edinmişti. Yıllar boyunca milyonlarca mümin Uhud Dağı'nı ziyaret etmiş, dualar etmiş, gözyaşları dökmüştü. Fakat hiç kimse onun kabrinin açılacağını, o an orada yaşanacak mucizeye tanıklık edeceğini tahmin edemezdi. Hikaye Suudi Arabistan'ın Medine şehrinde başladı. Uhud Dağı çevresinde yapılan restorasyon çalışmaları sırasında bölgedeki bazı eski mezar alanları düzenleniyordu. Görevliler çalışmaları sırasında Hamza bin Abdülmuttalib'in bulunduğu bölgeye yaklaşmışlardı. Maksat kabri açmak değildi. Sadece çevresini koruma altına almak, sınırlarını belirlemekti. Fakat toprağın bir kısmı kazılınca beklenmedik bir şey oldu. Kazma zemine değdiğinde toprak sarsıldı, etraftan yoğun bir mis kokusu yükseldi. Bu koku oradaki herkesin dikkatini çekti. İnsanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken içlerinden biri yere diz çöktü ve gözyaşlarına hakim olamadı. Kısa süre içinde yetkililer olay yerine geldi. Çalışmalara ara verildi, alan güvenlik altına alındı. Gelen din alimleri ve görevliler ne yapılması gerektiğini konuştu. Bazıları bunun bir ikaz olduğunu, bazıları ise ilahi bir işaret olduğunu söyledi. Sonunda kabrin açılmasına karar verildi. Ama amaç saygısızlık değil, o anın ilahi sırrına tanıklık etmekti. Günün erken saatlerinde güneş Uhud Dağı'nın tepesinden doğarken kazı sessizce başlatıldı. Orada bulunan herkesin kalbi çarpıyordu. Kimileri dua ediyor, kimileri sessizce gözyaşı döküyordu. Toprak yavaşça kaldırıldığında herkes nefesini tuttu ve işte o an kabrin içinde aradan 14 asır geçmiş olmasına rağmen Hamza bin Abdülmuttalib'in bedeninin hiç bozulmadığı görüldü. Kefeni hala bembeyazdı. Yüzü sanki o an uyuyormuş gibiydi. Ne bir çürüme ne bir bozulma vardı. Bedeninden yayılan koku misk ve amberin karışımı gibiydi. Orada bulunanların çoğu bu manzara karşısında yere kapandı. Bazıları yüksek sesle kelime-i şehadet getirdi. Bir görevli gözyaşları içinde "Vallahi bu kokunun benzerini ömrümde duymadım" diyordu. O an orada bulunan alimlerden biri gözleri dolu bir şekilde şöyle dedi: "Bu Allah'ın şehitlerine verdiği bir sözdür. Onlar diri olarak yaşarlar ama biz bunu göremeyiz." Gerçekten de Kur'an'da şehitler için geçen ayet tam olarak bu manzaranın açıklaması gibiydi. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Olay kısa sürede bölgeye yayıldı. İnsanlar akın akın Uhud Dağı'na gelmeye başladı. Kabrin çevresi dualarla, tekbirlerle doldu. Bazıları bu olayı modern çağda gerçekleşen en büyük dini delillerden biri olarak görüyordu. Çünkü aradan asırlar geçmiş, dünya defalarca değişmiş ama Allah'ın sevgili kullarından biri, şehitlerin efendisi hala sanki dün toprağa verilmiş gibiydi. Bir yaşlı adam gözyaşlarını silerek şöyle diyordu: "Ben 70 yıldır bu topraklardayım. Nice şey duydum, nice mucize dinledim ama böyle bir olaya şahit olacağımı düşünmemiştim. Bu Allah'ın kudretidir. Bu şehitlerin ölmediğinin ispatıdır."
Bazı bilim insanları da olayla ilgilendi. Elbette inançla bilimi aynı potada eritmek kolay değildi ama yapılan açıklamalar yetersizdi. Toprağın kimyasal yapısı, hava koşulları veya doğal koruyuculuk gibi ifadelerle olayı açıklamaya çalıştılar. Ancak hiçbiri bu kadar uzun bir zamanın ardından bedenin hiç bozulmamasını mantıklı bir şekilde izah edemedi. Çünkü bu sadece fiziksel bir durum değildi. Bu ilahi bir dokunuştu. Medine'deki bazı din bilginleri olayın insanlara bir uyarı olduğunu söyledi. Bu unutulan imanın bir hatırlatıcısıdır dediler. Çünkü modern dünyanın koşuşturması içinde insanlar artık mucizelere, ilahi işaretlere inanmayı bırakmıştı. Ama işte Allah kullarına yeniden bir işaret gösteriyor, benim kudretim sonsuzdur diyordu. Hamza bin Abdülmuttalib yaşarken de bir iman kahramanıydı. İslam'ın ilk yıllarında müşriklerin baskılarına rağmen peygamberinin yanında durmuş, Uhud Savaşı'nda canını ortaya koymuştu. Savaş sırasında bedenine onlarca darbe vurulmuş ama o yılmamıştı. Hatta rivayetlere göre son nefesini verirken bile La ilahe illallah diyerek can vermişti. Bu yüzden Peygamber Efendimiz onu şehitlerin efendisi olarak nitelendirmişti. Onun cesareti Müslümanlar arasında nesiller boyunca anlatılığa gelmişti. Çocuklar onun hikayesini dinleyerek büyümüş, askerler onun adını anarak cesaret bulmuştu. Ama belki de hiç kimse bu kadar zaman sonra onun bedeninin sapasağlam bulunacağını düşünmemişti. Bu olay sadece Hamza'nın azizliğini değil, aynı zamanda şehitlik makamının yüceliğini de gözler önüne serdi. Olayın ardından bölgeye gelen bir grup din alimi bu mucizenin gizliliğini korumak için kabrin tekrar kapatılmasına karar verdi. Çünkü orası bir ziyaret yerine dönüşürse insanların şirke düşmesinden endişe ediliyordu. O nedenle defin işlemi dualarla yeniden yapıldı ama orada bulunan herkes o manzarayı ömür boyu unutamadı. Bir imam olayı şöyle yorumladı. Hamza bin Abdülmuttalib'in bedeni aslında bize bir şey söylüyor. Bu dünya gelip geçici ama Allah için yapılan hiçbir şey yok olmaz. Zaman toprağı bile şehidi çürütmez. Çünkü Allah kendi yolunda can verenlere özel bir mertebe vermiştir. Bu olayın ardından insanlar arasında iman duygusu yeniden güçlendi. Camiler doldu taştı. Gençler Uhud şehitlerini araştırmaya başladı. Sosyal medyada binlerce insan bu mucizeyi konuştu. Kimileri böyle bir olay gerçekten yaşanmış olamaz dese de orada bizzat bulunanların ifadeleri, fotoğraflar ve tanıklar olayın gerçeğini güçlendirdi. Dini açıdan bu olay sadece bir mucize değil, aynı zamanda bir hatırlatmaydı. Çünkü her dönemde Allah kullarına imanlarını tazeleyecek bir işaret gösterir. Bu bazen bir doğa olayıyla, bazen bir insanın kalbine doğan pişmanlıkla, bazen de yüzyıllar önce yaşamış bir şehidin hala bozulmamış bedeniyle olur. Uhud Dağı o günden sonra daha da kutsal bir anlam kazandı. İnsanlar oraya sadece dua etmek için değil, imanlarını güçlendirmek için de gitmeye başladı. Çünkü orada toprağın altında yatan bir beden insanlara ölüm yok, sonsuzluk var mesajını fısıldıyordu. Hamza bin Abdülmuttalib'in kabri açıldığında görülen mucize aslında sadece onun bedeniyle sınırlı değildi. O olay kalplerdeki imanı yeniden canlandırdı. Yıllar Yıllarca ekranlarda izlediğimiz, kitaplarda okuduğumuz mucizelerden biri değil, bizzat tanıklık edilen, gözle görülen bir işareti. Çünkü Allah dilediği zaman dilediği kuluyla kudretini gösterir. Bugün Uhud Dağı hala sessizce duruyor. Ama o sessizlik içinde binlerce dua, binlerce gözyaşı barındırıyor. Belki bir daha o kabir açılmayacak. Belki kimse o kokuyu bir daha duymayacak. Ama o mucize o gün orada bulunanların kalbinde sonsuza kadar yaşayacak. Çünkü o olay zamanın ötesine geçen bir gerçeği hatırlattı. Allah dilerse toprak bile şehidine dokunmaz. Ve her mümin için bu olay bir çağrıdır. Her sabah uyandığımızda imanımızı hatırlamak, yaptığımız her şeyi Allah rızası için yapmak, bir gün biz de onun huzuruna yüzümüz ak bir şekilde çıkmak için gayret etmek gerekir. Çünkü Hamza bin Abdülmuttalib'in hayatı da ölümünden yüzyıllar sonra bile diri kalışı da bize bunu öğretiyor. Hak yolda ölmek, sonsuzlukta dirilmek demektir. Son olarak şunu unutmayalım. Bir şehidin kanı yerde kalmaz. Bir müminin duası boşa gitmez. Allah kalbi temiz olan kullarını hem dünyada hem ahirette yüceltir. Uhud'un rüzgarı bugün hala o mucizenin kokusunu taşır. Kim bilir, belki o kokuyu hissettiğimizde aslında Allah bize yeniden sesleniyordur. Ben buradayım ve ben her şeye kadirim. Dostum, eğer buraya kadar izlediysen gerçekten bu konulara gönül vermiş birisin demektir. Pusula kanalında paylaştığımız her video sadece bir hikaye değil, geçmişle bugünü, imanla hakikati birleştiren bir yolculuktur. Her videoda unuttuğumuz değerleri hatırlıyor, Rabbimizin kudretine bir kez daha şahit oluyoruz. Eğer sen de bu yolda bizimle yürümek istiyorsan sadece bir abone butonuna dokunarak bu ailenin parçası olabilirsin.